Alın. Biraz yani on beş yirmi saniye bile olsa görüntü için abi.
Ne yapıyorsun sen kardeşim ya? Küçük gereği yok.
Herkese merhaba arkadaşlar. Taklitman T V kanalına hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir tiple karşınıza çıkıyorum. Bugün İstanbul'a geldim. Hairvolt İstanbul Saç Ekim Merkezi'ne. Yanımda Yılmaz Kahraman abim var. Öncelikle kanalıma hoş geldin Yılmaz abi.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin abicim.
Hoş bulduk. Arkadaşlar Yılmaz Kahraman abim Hairvolt İstanbul Saç Ekim Merkezlerinin Hollanda ve Türkiye sorumlusu. Bugün sanatçı Keremcem'e çok güzel bir şaka yapacağız. İstersen şakayı sen anlat abi.
Evet. Çok kısa bahsedelim. Keremcem kankam, iyi bir arkadaşım. Geçen gün bana feci bir şaka yaptılar. Hollanda'ya geldiler. Ee, bunun altında kalmayacağımı söylemiştim kendisine. Senin yardımınla inşallah bugün ona bir C T S tedavisi yapacağız.
İnşallah.
Saç bakımlarını biz yapıyoruz onu Hollanda'da. Bir Hollandalı doktorumuz var, Doktor Ryan. Ondan başkasını elletmiyor. Şu an çağırdım kendisini. Türkiye'ye getirdim dedim diye geliyor. Fakat onun yerine biz seni çıkartacağız. Elletmeyeceğinden eminim kafayı. Fakat sen yükleneceksin. Gidebildiğin kadar gideceksin.
Bakalım.
Arada ben varım. Hiç korkmana gerek yok.
Saldırırsa ne yapacağız?
Saldırırsa artık <laughs> başının çaresine bak.
<laughs> Arkadan artık tutarsınız.
Ama e, onu zorlamamız lazım ki onun acısını çıkartalım.
Sınırları hem Yılmaz abinin intikamı için hem de sizin için zorlayacağım.
Çok kısa bir şey daha söyleyeyim bu arada.
Tamam.
Yapacağımız tedavi e, saç ekiminin saçları güçlendirici çok özel bir tedavi. Bu Türkiye'de olmayan bir alet, e, bilgisayar donanımlı saçların e, köklerini özel enjeksiyonla güçlendiriyor. Bu senin eline geçtiğinde zaten çok profesyonel duracak her şey.
Aynen.
İnandırıcı olacak. Tüm medikal malzemelerimizi kullandıracağız bu şakanın oturması için.
Ben de doktor olmak istemişim. <laughs> Bari doktor olurum.
Bugün doktorsun, tamamdır.
Bakalım nasıl olacak.
Düşünüyor yani, seni düşünüyor.
Olur kahramanım. Kahramanım sen ne diyorsan o biliyorsun.
Tamam.
Biliyorsun.
Okey, okey. Ee, şimdi şöyle bir şey yapacağız ee, Kerem Bey, ee, Keremcem.
Ryan ne yapıyor? Ben oturdum da niye kimse oturmuyor?
Canım otur otur, sen otur. Şey diyeceğim, e, şimdi biz en son seninle yaptığımız tedavi çektik ya.
Evet.
Ee, abi onlar tedavi çekimler berbat. Ee, hastanenin ofisinde çekmiştik. Ee, tamam amaç tedaviydi ama görüntüyü ben kullanmak istedim. Bugün daha iyi çekmek istiyorum. Özellikle bu beyaz bir ortama getirdim.
Tamam.
Ee, işte Bora, Okan, e, çeşitli açılardan çekilsin. Bir de o gün tek açı çekmişiz abi. Abi tek açı çekmişiz. Sen Doktor Ryan'la konuşuyorsun, sen konuşuyorsun, arkamdan çekilmiş. Yok, bu sefer iki açıdan çektireceğim bunu. Ee, hem insanlar tedavi nasıl oluyor görsünler. Abi ben te fazla bekletmeyeyim. E, doktor çağırayım abi içeriye. E, şey yapalım.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam. Ryan değil mi?
Ee, ya Ryan çok gelmek istedi de. Doktor gelin siz. Tedavimiz başlıyor.
Nasıl ya?
Şey abi, e, ya bu ikinci tedavi olduğu için sen tedavi biliyorsun.
Hoş geldiniz.
E, Hollanda'dan doktor arkadaşım Mehmet.
Merhaba. Doktor Hanım, nasılsınız?
Merhaba. Teşekkürler siz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
E, şöyle geçeyim. Bu biliyorsun e, doktor <laughs> Ryan e, gelemedi. Ben sana söyleyemedim. Bunu söylesem abi ben biliyorum sen kabul etmeyecektin. O yüzden
Evet, ben Ryan dışında kimsenin saçımı ellemesini sevmediğimi biliyorsun. Kardeşim yanlış anlama ne olur.
de, tecrübeli bir
Estağfurullah.
Şey çok güzel bu arada.
doktorumuz.
Teşekkür ederim.
Ata, atamızı anlıyoruz.
Ha, evet. Aynen.
Evet.
Çok güzel. Bununla bir puan kazandık ama daha puanlarımız yeterli mi saçma bu operasyonu yapmak için bilmiyorum.
Ee, ben karar vermedim değil de bunu yapmamız lazım çünkü biliyorsun bilgisayar donanımlı bir tabancayla yapıyoruz.
Daha karar vermedim.
Tamam, doktorların tecrübesi farklı biliyoruz ama Mehmet Bey de çok tecrübeli bu konuda. Hollanda'daki ünlülerin tüm tedavilerini o yapıyor. Doktor Ryan'dan sonra ikincileri. O yüzden bunu yapacağız.
Ryan nerede?
Ryan Hollanda'da. Düğünü oldu biliyorsun onun yine, o yüzden eşini bırakamadı. O yüzden bu şekilde yapacağız. Biraz genç gibi durabilir doktorumuz.
Tecrübeli misiniz bu konuda?
Gibi.
Tabii yani yıllarımızı verdik. Yani bu işe ya bu işe okul okul okulunu okuduk.
Bu işe mi? Daha yeni bir teknoloji değil mi abi bu?
E, doktor olarak
Ha.
Do- doktorsunuz yani asistan ya da hani onların şeylerinden değilsiniz.
Yok ya. Bakar mısınız Yılmaz Bey?
şimdi biraz saygısızlık oldu arkadaşlar.
Ö- çok özür dilerim, ben o anlamda demedim.
Yani şimdi bizim yaptığımız, biz bu işin okulunu okuyoruz yaklaşık altı yıl, yedi yıl. Bu kolay bir şey değil yani kalkıp da
Hı hı. Çok özür dilerim.
Tamam da sormak da bizim hakkımız yani sonuçta Ryan.
sizin ya sizin hatırınız var. Ben Hollanda'da benim de hastalarım vardı. Yılmaz Bey'i kırmadım, buraya kadar geldim ama bir saygısızlık, mesleğe bir saygısızlık yapılıyor. Ben de çok orada ünlülere şey yapıyorum ama
Ya bu saygısızlık olarak anlamam.
Şimdi
Ben öyle bir şey aslında yanlış şey yaptım. Saygısızlık diyerek e, o anlama demek istemedim ama yani sorumuz biraz şey oldu. Tabii doktora bu.
Özür dilerim. Yani hani başlangıçta olsun lütfen olsun.
yavrum niye özür diliyorsun ki? Yani bizim Ryan'a alışkın olduğumuz doktorumuzu istememiz kadar normal bir şey olamaz ki.
Ya, ya şimdi burada
Yani ayrıca siz gençsiniz, hani yaşlı olmuyor bu iş ama elinizdeki şeyde
yani
abi Hollanda'da sekiz yıl okuluyor tıp.
de bir iğne var yani.
Yapacağımız olay da operasyon değil yani bir tedavi. Bu sekiz yıl tıp okumuş Hollanda birinden böyle bir şey zaten sıkıntı olmaz da. Şimdi burada ben
Ama tavır bir acayipti, doğru mu?
ee, ama do, yani <laughs> şimdi arada kalmak istemiyorum.
Da elektrik bir anda şey oldu
O benim
Hayır, arada
hayatım.
doktorum.
kalmak istemem gayet normal de yani.
O benim doktorum. Sen de
Ben de yanlış söyledim galiba.
Tavır da bir acayipti yani.
Ondan değil.
abi şimdi sen biz kardeş değil miyiz?
Aynen, aynen.
Sen hani ben bu kişiyi buraya getirdiysem evet yok hani onu getirdiysen bana güveniyorsan bu kişiye de güveneceğini düşünüyorum ama bu adamı da Hollanda'dan getirdim buraya kadar hani e, onun da duygularını anlamışsındır.
Abi zaten öyle olmasaydı ben çoktan çıkmıştım o tavır karşısında.
E, sen yine de hazırlığını yap.
Anladım, anladım, anladım.
E, oradan e, çok da zorlamayayım seni biraz.
Hı? Niye?
Abi Ryan şey, e, Ryan daha yeni oldu. İzni alamadık. Ama buna güveniyor musun yani?
Güvenmem değil de şimdi bir terslik oldu. Şimdi e, yani bu, bu ters tavır karşısında kafamı ona emanet etmek istemeyebilirim abi.
Ha sen... Hmm.
Sorun var Yılmaz Bey.
Yok yok sorun yok sorun, sorun yok. Sen oturur musun bir dakika? Hı? Yok karışma abi, işi onun adamın ama e,
Evet.
tedavi yapacağız değil mi?
Tabii.
Okey.
Sen bile soruyorsan kahraman.
Yok hani
Kahraman'da bir deneyelim bence ya.
abi biz de deneyebiliriz, o sorun değil de şimdi buraya kadar getirdik bu adamı. E, bu tedavi yapacağız. Şimdi senin korkun ne, bana onu söyle, onu çözelim biz.
Fazla can yakmıyor. Daha önce denediniz mi?
Daha önce denedim ama Doktor Ryan tarafından denedim. Bir mola verelim abi.
Tamam abi, ya, ya sen bir otur abi.
Bir mola verelim, bir karar verelim.
Abi yok yok mola yok.
Ha.
Sen bir otur bir zahmet bir otur.
Yok ben şey yaptım ya.
Peki
Abi ya
Şey istemedim yani.
uyuşturucu yok mu? Uyuşturucu sürülmeyecek mi hiç?
ya uyuşturucuya gerekmiyor bunda. Zaten mikro iğneler ağrı kesici.
Ya sen benim kardeşimsin.
Hı hı.
Ee, bu işlemi de daha önce yaptırdım.
Tamam.
Ama e, şunu söylemek zorundayım. İşlemi yapan kişinin tavrı benim için önemli.
Anladım.
Çünkü kafamı emanet ediyorum.
Tamam.
Bu tavırdan da ne kadar iyi bir doktor olursa olsun e, bir şey çıkmıyor buradan.
Tamam tamam. Tamam özür dilettireceğim. Bu, bu konuda özür dileyeceğim. Sen bir otur oraya. Bir otur. Bir, bir lütfen bir oturur musun? Abi sen gel abi. Abi çok kısa. Baktık yürümüyor, bırakacağız söz. Yani olmuyorsa böyle terlemeye başladın abi. Yapma gözünü seveyim ya. Yani tamam.
Hadi hadi senin için de yani
Abi deneyelim yani. Ee, abi biraz görüntü alalım, bırakacağım.
yani Doktor Ryan'da hissetmediğim bir şey hissedersen.
Anladım. Abi, biraz yani on beş yirmi saniye bile olsa görüntü için abi.
Ne yapıyorsun sen kardeşim ya?
İşi gereği bu ya.
Ya böyle bir eziyet ne demek ya? Abi bırak Allah aşkına.
Hayır, abi ya.
Yürü, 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 yürü.
Abi. Dur abi dur, korkma, şaka lan, şaka şaka gel. Gel şaka yaptık adam. Adam, adam korktu lan. Abi ya. Abi yapacak ya plan değiştirdim.
Hayır, şaka da anlamıyorum.
Evet, bugün Hair World İstanbul'dayız ve Kahraman kardeşimle birlikte Taklitman
T V Mehmet'e şaka yapacağız.
Mehmet bize şaka yapacağını düşünüyor ama
İstanbul'a çağırdık ona Keremcem'e şaka yapacağız diye. Aslında biz onu oyuna alacağız. Umarım her şey yolunda gider.
e, konuk oyuncularımız e, İlay Erkök ve Doğan Güneş Sarı'ya şimdiden teşekkür ederiz. Doğan canını yakma çocuğun, olur mu? Biraz.
Let's get the party started.
Allah'ını seversen ya. Kolum var orada, şuraya bak ya.
Onun şakası öyle kardeşim.
Adamın işi bu, komik bu.
Ava giderken avlan.
Hayır, ben içeri gittim de Ne yapıyorsun?
Abi. Abi biraz kaslı arkadaşımız, yapacak bir şey yok Mehmet.
Vallahi abi.
Korkutmadık değil mi? Allah'tan İlayda işin içinde ha.
Yılmaz abi.
İlayda işin içinde olmasa.
Ben çığlığı basardım abi.
Abi her şeyi anladım da. Abi Smackdown'dan mı geldin? <laughs> Kolum vardı abi ya.
Kardeşim kusura bakma.
Oo, süpersin koçum benim.
Özlemişim abi.
Aa, canım seviyorum seni ya, kusura bakma. Hakkını helal et.
Ya.
Vay.
Arkadaşlar ava giderken avlandım. Ama nasıl avlandım? Ya böyle bir şey yok abi.
Ya böyle kankalarla iş yaparsan, anladın mı? Bizim gibi kankalarla iş yaparsan.
Abi öyle deme. Biz kardeşiz, öyle deme.
Tabii canım.
Abi fırsat bunu yakalamışken abi. Keremcem'in sesi güzel. Senin de taklit seslerin de güzel. Küçük bir şey yapalım mı?
Ya benim...
Abi süper olur ya. Ben de bunu bu C T S çekimini e, küçük bir şöyle bir şarkımızda
Ne yapacağız? Ben şarkı söylemem bu adamla.
şarkı böyle mırıldan.
Doğan al şunu ya.
Ver kardeşim.
Hadi hadi
Abi onu kullanırım ben bir yerlerde. Bizim çok işimize gelir. Güzel olur. Senin de bu heyecanın güzel. Bir rahata.
Baksana kalbime.
Adam en son titredi ha.
Abi sana terliyor diyorum da adam adam nasıl adam nasıl terlemiş ya.
Bak bak elim terledi ya.
Peki Taklitman Mehmet kardeşim, bir şarkı söyleyelim mi beraber?
Söyleyelim vallahi güzel olur abi.
Söyleyelim. Sen, sen kimin sesiyle söyleyeceksin bakalım, çok merak ediyorum.
Seni yakala...
Dur söyleme, sürpriz olsun.
Tamam.
Nerelere gideyim benim ilk şarkım.
Ee, biliyorum ben zaten seni...
Nerelere gideyim sen yanımda olmayınca.
Gecelerim uzun oluyor, sabahlarım da sen olmayınca.
Ah oğlum,
Ah olaydım, yar olaydım.
öpüp de sarsaydın.
Öpmek olmaz ayol.
Ah olaydın. <laughs>
Yar ol...
Bakın burası çok önemli. Zerre-i miskel kadar Keremcem abimiz. Devam et abiciğim.
Taklitman'dasınız.
<laughs> Abi çok teşekkür ederim. Vallahi ben en azından yani ilk kez sende bir vallahi abi hiç yapmıyor.
Ben teşekkür ederim kardeşim. Terlettik biraz seni ama Hair World İstanbul'a gelince böyle oluyor işte.
Vallahi yani aslında senin suçun yok abi, ben Yılmaz abiyle neyse.
Evet. E, İnşallah tekrar bir araya geleceğiz. Taklitman dört yüz bin e, takipçiye yaklaştı. E, bunun için de destek bekliyoruz herkesten.
Aynen aynen.
Aynen.
E, İnşallah başarıların devamını diliyoruz
Aynen, tebrikler.
İnşallah.
Mehmet kardeşim.
İnşallah.
Görüşmek üzere.
Like atın. Bak üç kişi için, Keremcem abi için beş, yedi bin, üç bin Yılmaz abi için, bin de benim için on beş bin civarında bir like atın ki.
Evet. Niye abi? Like butonunu kıracaktık hani. Biz böyle yapıyorduk.
Aynen öyle.
Kıracağız onu.
Bakalım gelecek mi? Geçen videoya doksan bin like geldi. Bu videoya da gelirse bakalım diğer videoda acaba kim olacak?
Mükemmel olur. Okey. Herkese çok teşekkürler.
Hoşçakalın, bay bay.
yedi altı.